Değerli hocam, Ramazan ayında bizler mali ibadetler yaptık, bedeni ibadetler yaptık. Hocam bunlar bizim hayatımıza neler kattı? Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Tabi Ramazan'ı aslında sevinçle, neşeyle karşılarken hatta umutlandık ama bir o kadar da ne yaptı? Hızlı bir şekilde geçti.
Evet.
Şimdi ise gerçekten buruk bir şekilde veda ediyoruz. Tabi Ramazan bizi aslında birçok ibadet ve taatıyla aslında eğitti. Rabbimizin emrine amade bir şekilde ne yaptık? Kıyama durduk.
Evet.
Peki oruç tuttuk, sabrı, metaneti öğrendik. Ayrıca Kur'an'ın indiği ay dedik, Kur'an okuduk, mukabeleler okuduk. Ee, sahurlar yaptık, İftar sofralarımızı, belki geniş sofralarımızı başkalarına açamadık içerisinde bulunduğumuz bu salgın nedeniyle.
Süreçten dolayı evet hocam.
Ama ailemizle birlikte güzel iftarlar yaptık. Kısaca hem bedenimizi, hem nefsimizi, hem benliğimizi, hem kimliğimizi ve kişiliğimizi aslında ne yaptık? Ee, bir ayara getirdik tabiri caizse. Adeta onları eğittik. Ee, İnşallah Ramazan bu şeyle eğittiğimiz, geldiğimiz bu nokta itibariyle ne yapacağız? Bunu bir ömre, hatta diğer Ramazan'a kadar hayatımızı bu ayarda, bu dengede, bu disiplinde tutma gayreti içerisinde bulunacağız.
İnşallah. Hocam oruç ibadeti sabır ve şükür noktasında neler kattı hayatımıza?
Tabii e, oruç aslında e, bize her şeyden önce e, bir lokma ekmeği, hatta bir yudum suyun kıymetini, kadrini kattı aslında.
Evet.
Yani bir elimizi atıp uzanıp e, almamıza, alabilmemize rağmen aslında ona uzanmamayı, yani irademize hakim ola, olabilmeyi, aslında aç ve susuzluk hissi olmasına rağmen ondan kendimizi adeta imsak diyoruz ya, uzak tutarak ne yaptık? Sabrı, metaneti öğrendik. İrademizi kısaca ne yaptık? Kullanabilmeyi, o bilinci bizlere yaşattı bu oruç.
Aynı zamanda hocam bu zamanı kullanma bilinci de kazandırdı diyebilir miyiz? Çünkü iftara bir zaman, sahurda bir zaman. Herkes saate daha çok baktı belki bu Ramazan diliminde.
Tabii seyircilerimiz belki takdir ederler ki Ramazan bizler için özellikle çok çok yoğun geçti.
Evet.
Yani bir taraftan mesleki hayatımız, iş hayatımız, öbür taraftan da bu tür programlar dolayısıyla çeşitli koşturmalar, artık imsaktır, iftardır. Ayrıca kendi özel hayatımız, aile hayatımız vesaire. Bunu nasıl zamanı, kısa zamana nasıl sığdırmayı aslında Ramazan bize öğretti.
Doğru.
Keşke bu gayret ve çaba içerisinde, bu koşturma içerisinde hayat sürse ne olur bilemiyorum. E, herhalde sürseydi daha da güzel olacaktı. Çünkü disiplinli bir hayatımız oldu. Zamanı nasıl kullanacağımızı, uyku düzenimizi nasıl ayarlayacağımızı ve diğer koşuşturma içerisinde ulaşacağımız o işlere nasıl zamanında ulaşabilmeyi aslında oruç ve Ramazan bize öğretti.
Aynen.